Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte krem yapacağız. Evet arkadaşlar, şöyle valizin boş kutu buldum. Zaten boş bitmişti o zaman. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Bir tek krem, bir tek kremlerimiz var böyle. İkisi de bitti. Azıcık var ve bunlar yapacağız. Evet arkadaşlar. Bunu krem kokusu. Krem yapacağız. Bakın sesini. A S M R. Ama evet arkadaşlar. Bakın tik. Tam mesela bunu doldurabiliriz. Birazcık. Birazcık. Ve karıştıracağız bunları. Acaba kokusu nasıl olacak? Aa, bir şey katmayı unuttum. Aseton. Arkadaşlar aseton böyle kokuyor ya. Çok güzel. Ben bir kez denemiştim. Ama sıvı olmuyor. Çok azıcık katıyorum. Eğer çok katsak çok sıvı olur. Su olur su. Çünkü arkadaşlar oluyor. Wow, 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 wow. Ya. Ha, tam burada almış. Arkadaşlar. Tamam. Çok az, çok az. Ya niye çok az geliyor ya? Şöyle yiyeceğim. Dur dur. Şimdi böyle krem geliyor. Bakın böyle geliyor. Bir tek çünkü bunlar. Ay. Yeri geldi ya. Neyse. Bir dakika. Arkadaşlar içi böyle. Evet arkadaşlar. Yeter. Bu arada arkadaşlar sabah körü. Sabah köründe video çekiyorum orada. Şaka mı? Ya Allah'ım ya Rabbim zaten. Bir yapacağız. Cumartesi günü olduğu için. Bence bu kadar yeter yani. Ama buralarda da yok ya, oralarda da çok az var ya.
Tamam, şurası son. Son arkadaşlar. O beyaz. Burada bunu geçtim. Tam böyle yayayım artık ya. Ne yapayım ya? Neyse arkadaşlar bu bitti. <clears throat> Bitti bu. Sesim kötü gelebilir. Niye bu kadar az geliyor ki? Karıştıracağız sonra bunu. Video durdurup. Çünkü video bitiyor. Var acaba karıştırırken nasıl olacak? Nasıl bir renk gelecek? Kesin normal gelecek ya. Aynısı gelecek. Bu arada niye yeşil çok geliyor, beyaz çok gelmiyor? Beyaz krem. Arkadaşlar ben bu videoyu durdurup yapacağım artık hemen. Bay bay. Ama karıştırıp size yapacağım. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar. <clears throat> İçi böyle oldu. Şimdi kaşık alıp karıştıracağız. Bir durdurup. Geliyorum bir dakika. Bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar kaşığı aldım. <clears throat> Şimdi karıştıracağız. Ya. Hiç tahmin ettiğim gibi olmadı ya. Daha çok katacağız galiba. Ya. Neyse arkadaşlar.